Rifat Serdaroğlu, on altı Temmuz iki bin yirmi üç, rifat serdaroğlu nokta net. Kurt Kapanı. Bu yazı Doğru Parti adına yazılmış siyasi bir yazı değildir. Tamamen ülke gerçeklerini olduğu gibi anlatan, bizim Taliban'la inanç ölçüsünde bir farkımız yok diyen Erdoğan'ın gerçek hedefini göstermek, laik cumhuriyeti, Atatürk ilke ve devrimlerini seccademize dadanmış şeytanlara karşı korumak amacıyla ve Türk tarihine not bırakmak için yazılmış bir yazıdır. Kurt kapanı, düşmanı çevreleyerek yok etmeyi amaçlayan bir askeri taktiktir. Sahte ricatla çekiliyor gibi yapılır, düşman çepeçevre sarılır. Kurulmuş olan pusuya düşen düşman yok edilir. Osmanlı Devleti ve ondan önceki Türk devletlerinde savaşlarda sıklıkla kullanılırdı. İki aşamalı bu tuzağa düşenin kurtulması çok zordur. Sahte geri çekilme ve pusu. Kurtuluş Savaşı'mızda emperyalist devletler Türk devletinin çevresini sardılar. Doğuda Ruslar, batıda Yunanlar, güneyde İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar. İçteki pusuyuysa Seyit Rıza, Şeyh Said, Kürdistan Teali Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Derneği, İskilipli Atıf, Dürrizade Abdullah gibi sözde din adamlarıyla birlikte kurdular. Türk milletini Amerika Birleşik Devletleri ile Sevr'de boğacakları an, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk milleti bize dayatılan Sevr'i yırtıp attı. Bugünkü durumumuzsa net olarak şöyledir. Sözde müttefikimiz Amerika ve dostları Türkiye'yi Dede Ağaç'tan Girit Adası'na, oradan Güney Kıbrıs Rum yönetiminden Suriye'ye çepeçevre etrafımızı kuşattılar. Barzaniye Kürt Devleti'nin ilk parçası Amerika-İsrail tarafından kurduruldu. İkinci parçayı Suriye'de Y P G P K K'ya yine Amerika-İsrail kurduruyor. Sıra Kürt Devleti'nin üçüncü parçasına geldi. Bunun için ulus devletimizin ve üniter yapımızın yıkılması, federe ümmet devletine geçiş lazım. E, o yolun taşları da A K P tarafından tarikatlar, cemaatler, vakıflar, dernekler taşeronluğunda çoktan döşendi bile. A K P her sıkıştığında ve toplumda ne zaman bir kıpırdanma olsa sözde muhalefet partileri olan C H P ve İyi Parti A K P'nin önünü açmakta çok ustaca davrandılar. Sözün özü, Türk milletine kurulan kurt kapanı tuzağının ağzı kapanmak üzere. Bu tuzağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki muhalefet partileri bozabilir mi? Kimle bozacaksınız? Laiklik tehlikededir diyemem diyen Kılıçdaroğlu'yla mı? Tarikat ve cemaatlerle iç içe olan, teşkilatlanmayı Enver Altaylı'nın yeğenine bırakan Akşener'le mi? Hristiyanlardaki ruhban sınıfı yerine ikame edilecek ve laikliğin köküne kibrit suyu dökecek Diyanet Akademisi'ne evet oyu veren C H P ve İyi Parti ile mi?
otuz sekiz adet siyasal ümmetçiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sırtında taşıyan C H P ile mi? Yeni anayasa aldatmacasıyla ulus devleti ve üniter yapıyı bozacak anayasa değişikliğine evet diyecek İyi Parti ile mi? Karma eğitime son vermek isteyen A K P'ye konuşmaktan başka bir eylem koyamayan C H P ile mi? Gaffar Okkan'ın katilleri serbest dolaşırken kendi milletvekilini hapisten çıkaramayan muhalefetle mi? Altılı İttifak Türkiye'yi A K P'ye teslim etti. Şimdi yerel yönetimleri teslim edecek. Muhalefet partilerinin bu kötü gidişe dur diyecek cesaretleri, mücadele güçleri yok. Peki ne yapmalıyız? Kurtuluş Savaşı ruhuyla tüm Atatürkçüler, demokratlar, milliyetçiler, aydınlar, S T K'lar, sendikalar, laik cumhuriyeti ve sosyal hukuk devletini savunanlar, çağdaş eğitim ve kadın erkek eşitliği için mücadele edenler bir araya gelmeliyiz. Önümüzdeki günlerde bu anlamda bir çağrı yapacağız. Tüm vatanseverleri bir araya getirmek için elimizden geleni yapacağız. Şahsi çıkarları için bu mücadeleden kaçanları da afişe edeceğiz. Rifat Serdaroğlu.